Çaykur Rizespor dünkü maçtan sonra bir şey paylaşmış. Süpürge paylaşmış. Çok haklılar. Çok haklılar. Çok haklılar. Adamlar haklı. Neden biliyor musunuz? Kendilerinin attığı iki golde de hakem hatası var. Birincisinde Fred'e yapılan faul verilmiyor. Dünyanın her yerinde. Hani diyor ya siyasiler Muz Cumhuriyeti. Muz Cumhuriyeti'nde bile faul olan pozisyona faul verilmedi. Yine Muz Cumhuriyeti'nde bile o pozisyona en direkt vuruş verilmezken Türkiye'de en direkt vuruş verildi. Ha, Çaykur Rizespor. Size de şunu söyleyeyim. Çaykur Rizespor yöneticileri. Bu pozisyonları bir daha bulamazsınız. Sittin sene bulamazsınız. Fenerbahçe'ye karşı oynadığınız için bu pozisyonlar size verildi. Bundan sonra böyle rahat rahat gol atamazsınız. Artık süpürge mi paylaşırsınız? Başka bir şey mi paylaşırsınız? O da size kalmış.